O arada yaban adam yavaş yavaş kadının yanına sokulmaya başladı. Şamhat onu hiç görmemiş gibi davranıyordu. Bir ara adam iyice kadının yanına sokuldu. Sonra yavaşça kadının elini eline değdirdi. Şamhat büyük bir şefkat ve sevgiyle baktı onun yüzüne. Göz göze gelince kadın güldü. Adam da gülüverdi. Şamhat lirini bırakıp onun elini avucunun içine aldı. Fakat adamın kocaman elleri onun küçücük elleri içine sığmıyordu. Ama onun yumuşaklığı, sıcaklığı o zamana kadar duymadığı bir heyecan verdi adama. İyice kadının dizinin dibine yanaştı ve çalgısını tekrar çalmasını işaret etti. Müzik ve kadın hiç umulmayacak bir şekilde etkilemişti yaban adamını. Kadın çalıp söyledikçe o daha çok sokuluyordu ona. Bir ara başını kadının omzuna koydu. O kadar mutlu görünüyordu ki bunu gören avcı ve babası çok şaşırdılar. Onların birbirlerine bu kadar çabuk yaklaşacaklarını asla düşünememişlerdi. Adam ne kadar yaban olursa olsun onun bir insan tarafı vardı. Artık endişe edecek bir neden kalmamıştı. Onun tamamıyla insanlaştırılması artık Şamhat'ın elindeydi. Ona da kuşkuları yoktu. Onları baş başa bırakarak oradan ayrıldılar. Şamhat lirini yanına koydu ve bu yaban adamına sevgiyle sarıldı. Adam da ona sarıldı. Bir süre böyle kaldılar. Artık birbirlerine çok ısınmışlardı. Yaban adamı hayvanları unutmuş, Şamhat'ın dizinin dibinden ayrılmıyor, o ne derse onu yapıyordu. Şamhat ona kırların adamı anlamına gelen Enkidu adını verdi ve ona önce adını söylemeyi öğretti. Bundan sonra gereğinden fazla uzamış saçını, sakalını ve bıyıklarını kesti. Kıllarını temizledi ve Pınar'da onu bir güzel yıkadı. Getirdiği giysileri giydirdi. O yakışıklı, güçlü bir şehir erkeği gibi olmuştu. Şamhat ona, o Şamhat'a bakmaya doyamıyordu. Şamhat, Enkidu'ya önce insan gibi yemek yemeyi, su içmeyi, sevmeyi, sevişmeyi öğretmekle eğitime başladı. Bu arada konuşmayı da öğretiyordu. Enkidu, Şamhat ne derse hiç karşı çıkmadan yapıyordu. Yavaş yavaş konuşmayı öğrenmeye başladı. Günler geçiyor, Enkidu büyük bir dikkatle öğretileni öğreniyordu. Çok akıllıydı. Bir duyduğunu bir daha hiç unutmuyordu. Şamhat onun bu durumuna çok şaşırıyordu. Bir insanın bu kadar çabuk öğrenip öğrendiklerini hiç unutmaması pek olağan görünmüyordu ona. Fakat madem ki öyle, o da ona her bilgiyi öğretmek için elinden geleni yapıyordu. Enkidu kısa sürede konuşmayı, sevmeyi, sevişmeyi öğrendi. Yaşamın kaynağı ekmek, neşenin kaynağı içki diyerek bira, şarap bile içirdi ona Şamhat. Artık Enkidu tam bir şehirli gibiydi. Fakat sevgili arkadaşları hayvanlar onun bu durumundan sıkılmış, yanına yaklaşmaz olmuşlardı. Bütün günleri Şamhat ile geçiyordu. Çok mutluydu. Bir gün Şamhat ona, Enkidu artık bir şehirli gibi oldun. Güzel konuşabiliyorsun. Bak hayvan arkadaşların da senden uzaklaştı. Benden başka arkadaşın yok. Gel seni güzel Uruk şehrimize götüreyim.
Uruk, güzellikler ve mutluluklar şehridir. Oranın meydanlarında çeşitli çalgılar eşliğinde durmadan şarkılar söylenir, danslar edilir. İnsanların neşeyle attıkları kahkahalar sokaklarda yankılar yapar. Durmayan festivaller göreceksin orada. Gözleri alan giyimleri ve çekicilikleriyle genç kadınlar etrafını saracak. Gece yataklarına çağıracaklar seni. Orada kendin gibi insanlar görecek, onlarla arkadaşlık edeceksin. Özellikle seni kralımız Gılgameş ile tanıştırmak istiyorum. O çok güçlü ve yakışıklı bir adam. Onun gücüne şimdiye kadar kimse karşı çıkamadı dedi. Enkidu bunu duyar duymaz ben ona karşı çıkarım. Kuşkusuz ben ondan çok daha güçlüyüm. Hemen gidip onunla karşılaşmak istiyorum diye atıldı. Şamhat da bunu bekliyordu. İkisi birden yola koyuldular. Bu arada Uruk'ta bulunan Gılgameş bir rüya gördü. Hemen annesinin yorumlaması için koştu ve anneciğim bu gece garip bir rüya gördüm. Bakalım sen nasıl yorumlayacaksın dedi. Gılgameş rüyasını annesine anlatmaya başladı. Rüyamda gökte yıldızlar parlıyordu. Birdenbire yıldız gibi bir taş düştü önüme. Onu kaldırmak istedim. O kadar ağırdı ki yerinden kımıldatamadım. Halk onun etrafında toplanıverdi. Herkes onu öpüyordu. Ben de onun üstüne bindim. Üstünden inip onu yine kaldırmaya çalışırken etrafıma toplananlar hemen bana yardım ettiler. Beraber kaldırıp onu sana getirdik. Fakat sen onu benimle bir tuttun. Annesi, oğlum gökten bir yıldız gibi önüne düşüp yerinden kımıldatamadığın, herkesin öptüğü, senin de üzerine bindiğin ve halkla birlikte bana getirdiğin ve ben onu seninle bir tuttuğum taş sana senin kadar güçlü ve ayarında bir arkadaş geleceğini, onu seninle bir tutmam da onu senin kadar seveceğimi gösterir dedi. Arkasından Gılgameş bir rüya daha gördü. Yine annesine gidip, anneciğim bu gece rüyamda Uruk'un pazar yeri meydanında son derece büyük bir balta duruyor. Etrafına toplanmış insanlar da ona bakıyordu. O benim çok hoşuma gitti. Üzerine bindim, sen de onu benden ayırmadın. Ne anlama geliyor acaba bu rüya, dedi. Annesi, oğlum bu rüyana göre de yakında iyi bir arkadaş gelecek. Onunla tanışacaksın, onu çok seveceksin. O da seni çok sevecek, kardeş gibi olacaksınız, dedi. Gılgameş annesinin yorumuna şaştı. Kim gelebilir, kim onunla arkadaş olabilirdi ki? Gılgameş ve Enkidu'nun karşılaşması altıncı bölümde.